Arkadaşlar, yepyeni bir Super People bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Super People final beta olarak 17 Ağustos'ta başladı ve 31 Ağustos'ta sabah son buldu oyun. 17'sinden 31 Ağustos'a kadar olan süre zarfında her gün turnuvalar düzenlendi. Oyuncular final betayı denedi. Ben de dahil her gün yayınlarını yapıyordum. Hala içeriklerini YouTube'a yüklemeye devam ediyorum. Sonunda 31 Ağustos'ta oyun kapandı tekrar. Biliyorsunuz kapalı beta'dan final beta'ya kadar olan süreç çok uzundu. Gerçekten çok araya bayağı uzun bir zaman girdi. Ben de buna dayanarak şöyle düşündüm final beta'yı oynarken. Dedim ki bu kadar kapalı beta ile final beta arasında böyle uzun bir süre olduysa herhalde oyunun tamamen çıkması da çok daha uzun bir süre alacaktır veya en azından bir 3-4 ayı alır dedim. Ben Ocak'ta çıkar diye düşünüyordum. Başkaları Aralık'ta çıkar diye düşünürken ben Ocak'ta çıkar diye düşünüyordum ama duyurusu yapıldı hemen. Oyun Early Access yani erken erişim olarak 11 Ekim'de tekrar bizlerle olacak. Evet, söylediğim gibi 11 Ekim'de Super People erken erişim olarak yine bizlerle olacakmış. Umarım oyundaki bug'lar, hileler ve özellikle server olayı düzeltilir bir an önce. Çünkü az önce de söylediğim gibi özellikle server olayının düzeltilmesi lazım. Hiç Avrupa'daki oyunculara karşı özellikle Almanya, İngiltere, Ukrayna'daki oyuncular bile, Ruslar, bunlarla oyunlarda karşılaştığım zaman maçlarımda çok zorlanıyordum. Aşırı zorlanıyorum çünkü adamlar özellikle İngilizler 3-4 saniye önceden bizi fark edip teke tek VS'lerde anında bizi indiriyorlardı. Hatta o kadar çok sinirleniyordum ki ben ve diğer oyuncular aynı şekilde o kadar sinirleniyorduk ki adamlar sanki 0.5 MS gibi bir pingle oynuyormuş gibi geliyordu bize. Super People'ın çıkış tarihinin duyurusunun yapılmasının hemen ardından yeni karakterin de duyurusu yapıldı. Evet, Super People'ın resmi YouTube kanalında yeni karakterin fragmanı yayınlandı. Dilerseniz o fragmanı birlikte şimdi izleyelim ve yorumlayalım. Yeni karakterimizin ismi Demolisher diye bir karakter. Yani yıkıcı Türkçe ismi. Ben fragmanı daha önce izledim tabii ki bu videoyu hazırlamadan önce. Gerçekten karakter çok heyecanlı ve çok güçlü bir karaktere benziyor. Özellikle fragman biraz böyle şey olmuş. Aynı bilim kurgu filmlerindeki heyecanı katmışlar. Müziği olsun, videonun şekli olsun. İşte karşımızda Super People'ın yeni karakteri Yıkıcı. Detecting the enemy diyor burada. Düşmanın yerini tespit ediyor. Seeker karakteri gibi değil anladığım kadarıyla. Çünkü biraz geriye aldığım zaman ben şunu fark ettim. Hemen o sahne geri gelsin. Burada sanki Seeker gibi değil, Seeker'dan ziyade sanki haritanın her yerinde veya daha uzak çap, yani daha uzak bir menzilde düşmanların yerini tespit ediyor gibi geldi. Böyle olursa karakter çok aşırı güçlü olacak. Çünkü karakterin diğer birazdan izleyeceğiniz özellikleri de üzerine eklenince gerçekten bu karakter böyle giderse aşırı güçlü olur. Çok uzak menzile kadar düşman tespit edebiliyor gibime geliyor şu an.
Bomba teslimatı. Uzaktan kumandalı araçla bomba teslimatı. Omuzdan roket atıyor. Yok artık daha neler. Ve bunu çatışırken yapabiliyor. Normal ateş ederken ana silahıyla onu yapabiliyor. Evet baba baba bombayı teslim edecek. Yok artık daha neler. Yeni karakter yıkıcı. Demolisher. Ben YouTube'a Super People'la ilgili rehber bilgilendirme videoları, özellikle gameplay videolarımı yüklemeye devam ediyorum. Kanalıma abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.